Böyle canlı canlı pek görüşmüyoruz. Genelde videolar atıyorum ama hiç böyle sizinle konuşmuyoruz. Bir dedim ki sizinle böyle bir canlı canlı konuşalım. Bana soracağınız bir şeyler var mı, yok mu? Merak ettiğiniz bir şey var mı, yok mu? Veya paylaşmak istediğim bir şey, istediğiniz bir şey var mı, yok mu diye sormak istedim. Şu anda burası İzmir. Hava yani bulutlu ama ne sıcak ne soğuk. On numara bir hava var. Yazın çok sıcak olur. Kışında yani aslında İzmir'in kışı da kış değildir açıkçası. Güzeldir yani, öyle o kadar soğuk geçmiyor. İyi geçiyor. Biraz yürüyüş dedim, biraz yürüyeyim dedim. Yürümeyi seven bir insanım. Yürümek güzeldir. Şimdi e, geçen hafta Narin Güran kızımızla ilgili halkımıza röportaj yaptık. Halkımıza sorular sorduk. Dedik ki ve videosunu paylaştık. Eğer gördüyseniz videosu var kanalımızda. Ee, şimdi şüpheli Nevzat Bahtiyar, yani şüpheli derken itirafçı diyelim. İtirafçı Nevzat Bahtiyar iki defa ifadesini gördük. Ee, birinci ilk ifadesinde hani neler anlattığını gördük zaten. İşte Salim Güran e, onu bir yere çağırmış da kızı götür dereye at demiş de iki yüz bin lira sana para vereceğim demiş de öyle şeyler söylemiş. İkinci ifadesinde yok işte ben saat evimdeydim. Evimde otururken işte evimdeyken Salim Güran saat on beş sıfır sekizde beni aradı ve Narin Güran evine beni davet etti. Oraya gittiğimde bütün kapılar kapalıydı. Sadece tek bir tane odanın kapısı açık olduğunu ve o odaya telefon çalıyor arkadaşlar. Sonra devam ederiz. Bir saniye, ben şimdi durduruyorum.